Seytan. Haylaz Gençlik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni birini getirdim ama kendisi bizimle uzun süre birlikte olamayacak. En fazla birkaç video çekebileceğiz kendisiyle. Evet, kendisi Şerife. Bugün misafirim. Birlikte çok değişik veya iğrenç diyebileceğimiz bir oyun oynayacağız. Evet arkadaşlar. Bugün karşımızda gördüğünüz gibi 4 tane bardağımız var. İçinde de reçel, yoğurt, pul biber ve yağ var. Evet, gördüğünüz gibi. Bunları kura çekeceğiz. İki tane iyi tat gördüğünüz gibi. Reçel ve yoğurt. İki tane de tek başına yenilince pek güzel olmayan tatlar var. Bunları kurayla belirleyeceğiz. İki tane kağıt alacağız ve açacağız. Hangi ikisi çıkarsa onları karıştırıp yiyeceğiz. Bakalım kim daha çabuk kendi bardağını bitirirse o kazanmış olacak. Evet Şerife al. Evet arkadaşlar, ilk kartımızı yavaşça açıyoruz. Evet, bana <laughs> reçel çıktı. Sana ne çıktı ilki?
Yoğurt.
Aa, <laughs> demek ki ilk iki kötüsü gitmiş, gördüğünüz gibi yoğurt. Şimdi ikinciyi açıyoruz. Dur.
Pul biber.
Evet, <laughs> bana da yağ çıktı. Gördüğünüz gibi. Ben reçel ve yoğurtu karıştıracağım. Hayır pardon, reçel ve yağ karıştıracağım. Gördüğünüz gibi reçel burada, yağ da burada. Şerife de bu ikisini karıştıracak. En başta Şerife'ninkini birleştirelim.
Getirin, ben karıştırayım onu.
Sen zahmet etme canım. Evet.
Karıştıralım.
Güzelce karıştırıyoruz bunu. Şu an çok kötü bir kokusu yok. Yoğurt kokusu geliyor. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi yağla reçeli karıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi. Gerçekten şu an pek tadına bakmak istemiyorum. Bence kötü bir tat olacak. Bakalım. Evet, şu anda reçel görüntüsünden farklı bir görüntü yok. Tadına bakacağız. Evet, bir dakika. Şerife, bu yanları da sıyıralım. Evet.
İlk önce kim bak?
İkimiz de aynı anda başlayacağız.
Şerif başla. Şerife ye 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 ye. Şerife ye.
Bitirdim ben.
Şerife de bitirdi. Ağzını kapat ağzını.
Bitti benim.
Şimdi alayım bardakları.
Evet, gerçekten tadı çok kötü.
<laughs> Tadı çok güzel bununki.
Şerife'ninki
Harika.
hiç acı değil.
Benimkinde gerçekten çok iğrenç bir tat vardı.
Benimkinde çok güzel bir tat vardı.
Gerçekten şu an Şerife'yi kıskandım. Zaten reçeli hiç sevmem. Yağ da hiç tek başına yememiştim. Şu an çok kötüyüm gerçekten.
Ben
İzlediğiniz için teşekkürler.
Bitmemiş seninki.
Haylaz Gençlik kanalına abone olmayı unutmayın lütfen.